Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Video boyunca sesim çıkmamış, kusura bakmayın. Ee, arada sırada böyle seslendirme yapacağım. Videonun sonunda çok güzel bir çekiliş haberim var. Videonun sonuna kadar izleyin. Olmadı sonuna atlayın ama videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.
Ee, bu videoda hiçbir şekilde ses çıkmadı. Nedenini ben de anlamadım, teknik sıkıntıdan dolayı büyük ihtimalle. Bu hesap arkadaşlar kardeşimin hesabı. Kendi hesabım kalıcı olarak ban yemedi. Geçici olarak ban yedi, otuz günlük ban yedi. Banım kalkınca sizlere çok güzel bölüm olacak. Çekiliş olacak arkadaşlar. Çekilişte altmış U C dağıtacağım sizlere. App'in kodlarıyla. Videonun sonunda bu açıklamayı yapma gereği duydum arkadaşlar. Ee, yeni hesabımın I D'sini de ben size şöyle hemen göstereyim. Kendi hesabım ban yediği için şu an o hesapta değilim, yeni hesabım. Böyle kopyalayayım, ben size videoda zaten göstereceğim. Büyük büyük yazarım. Arkadaşlar çekiliş için Instagram adresimi takip edin. Instagram adresim şu an zaten sağ üst köşede yazıyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.